Merhabalar arkadaşlar. 12. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi, telafi derslerinin ikinci konusundayız. Burada inançla ilgili felsefi yaklaşımlar ve kötülük probleminden bahsedeceğiz. İlk felsefi akımımız teizm. Teizm, evren ve evrendeki bütün varlıkları yaratan yüce bir tanrının varlığını savunan inanç ve anlayıştır. Bu düşünceyi kabul eden kimseler teist olarak nitelendirilir. Teizme göre Tanrı aşkın bir varlıktır ve onun varlığı zorunludur. Tanrı kusursuz, şuurlu ve irade sahibi olup aynı zamanda alemin yaratıcı sebebidir. O mutlak kudret sahibidir, her şeyi bilir, işitir ve takdir eder. Teizmin bazı çeşitleri vardır. Bunlardan biri monoteizmdir, diğeri ise politeizmdir. Monoteizm tek tanrıcılık demektir. Bu kavram her şeyi yaratan yüce ve üstün bir tanrının varlığına inanmayı ifade eder. Politeizm ise çok tanrıcılık demektir. Bu anlayışa göre tanrı bir değil birden fazladır. Monoteizme örnek vereceğimiz din ise İslam'dır. İkinci akımımız deizm. Deizm, Tanrı'nın varlığını ve alemin ilk sebebi olduğunu kabul etmekle birlikte akla dayalı bir tabii din anlayışı çerçevesinde nübüvveti şüpheyle karşılayan veya inkar eden felsefi ekolün adıdır. Deizm inancını benimseyen kişilere deist denir. Deizme göre evrenin ve evrendeki her şeyin yaratıcısı Tanrı'dır. Deistler Tanrı'nın mükemmelliğini kabul ederler. Ancak ilahi vahiy ve Tanrı'nın evrene müdahalesini reddederler. Onlara göre insanın inancın kaynağı vahiy değildir. Biz buna şöyle diyebiliriz: emekli Tanrı anlayışı. Yani Tanrı evreni yarattı ve evreni yarattıktan sonra köşesine çekildi ve evrene müdahale etmiyor. İslamiyet deist yaklaşımı kesin bir şekilde reddeder. Dinimize göre evren ve evrendeki her şeyi yaratan Allah'tır. Onun evren üzerindeki hakimiyeti sürekli olarak devam etmektedir. Evrendeki her şeyin var olduğunu, varlığını devam ettirmesi için Allah'ın sonsuz kudreti, bilgisi ve yaratıcılığı devam ettiği için hani o şekilde olmaktadır. Yani bitkilerin tekrardan canlanması, tohumun büyümesi, işte insanların doğması buna örnek verilebilir. Yani bu bir müdahaledir. Zaten dünyaya, deistlerin dünyaya müdahaleyi reddetmelerinin sebebi nübüvvettir. Nübüvvet peygamber göndermektir. Nübüvveti reddettikleri için Allah'ın dünyaya müdahale etmediğini düşünüyorlar. Diğer bir akımımız materyalizm. Kelime anlamı olarak maddecilik demektir. Felsefi bir inanç ve düşünce olarak ise genel anlamıyla materyalizm, maddi alemin dışında herhangi bir varlık alanı tanımayan görüştür. Materyalizm, evrendeki bütün olayları determinist bir yaklaşımla ele alır. Evrenin amaçlı olarak ve bilinçli bir güç tarafından yaratıldığını kabul etmezler.
Evrende meydana gelen olayların bilimsel yasalara bağlı ve zorunlu bir şekilde sebep-sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleştiğini savunurlar. Evreni yaratan, idare eden tabiatüstü bir gücün Tanrı'nın varlığını kabul etmezler. Haliyle metafizik alemi de ve varlıkları da reddederler. Hani ahiret, melek, şeytan, cennet, cehennem, vahiy, peygamberlik, ilahi kitaplar, bütün bunları reddederler. İslamiyet materyalist anlayışı kesin bir dille reddeder. Maddi alem dışında bir alem var olduğunu düşüncesini kabul etmez. Dinimize göre evreni ve evrendeki bütün varlıkları yaratan Allah'tır. Evren ve varlıklar hadistir, yani sonradan meydana gelmiştir, sonradan yaratılmıştır. Sonradan meydana gelen bütün varlıklarda haliyle bir yaratıcısının olması gerekir. O yaratıcı da Allah'tır. Pozitivizm, olgulara dayanan ve olgularla desteklenen bilginin tek güvenilir ve sağlam bilgi olduğunu savunan anlayıştır. Pozitivistlere göre gerçeklik deney ve olgulara dayanır. Dış dünya yalnızca duyular ve deney yoluyla bilinebilir. Onlara göre bilinebilir dünya gözlemlenebilir ve tikel olgulardan ibarettir. Bu felsefi akımın kurucusu Auguste Comte'dur. Auguste Comte olarak kabul edilir kurucusu. Bilime çok önem veren pozitivizm adeta bilimi dinin yerine ikame eder. Yani din yoktur, bilim vardır. Bilim ne diyorsa doğrudur ve gerçektir. Görüşleri budur. Pozitivist yaklaşım İslam dininin ortaya koyduğu ilkelerle ve ilahi hakikatlerle çelişir. İslam'a göre sağlam duyular bilgi kaynağından birisidir. Ancak bizim dinimize göre doğru bilgi kaynakları selim akıl, vahiy ve sağlam duyulardır. Allah peygamberleri aracılığıyla insanlara vahiy göndermiştir. İlahi vahiy yoluyla insanlara doğru ve yolu göstermiş, hak ve hakikatin ilkelerini açıklamıştır. Sekülarizm bireyin toplumsal yaşamında duygu ve düşüncelerinde dinin etkisinin tamamen silinmesi gerektiğini savunan felsefi düşüncedir. Türkçe anlamı itibariyle sekülerleşme, dünyevilik, dünyevileşme, beşerileşme demektir. Sekülarizm, insanın ahireti tamamen düşüncesinden çıkarmasını, sadece dünya hayatına önem vermesini ve dünyadaki hayata odaklanarak yaşamını sürmesini öngörür. İnsanın düşüncelerinde, davranışlarında, yaşamının her alanında dinin, inançların etkisinin hiç olmaması gerektiğini belirtir sekülarizm. Tanrı'dan çok dine karşı olduğunu görüyoruz sekülarizmin. Yani Tanrı konusuna girmeden direkt dini reddetmiş. İslam'a göre hayat dini referanslardan asla soyutlanamaz. Dünya hayatı kısa ve geçicidir. Dünya insan için bir imtihan alanıdır. Esas ve baki olan ahiret hayatıdır. Ahiret hayatı dünyada kazanılır. Hayat dünya yaşamından ibaret değildir.
Agnostisizm, Türkçemizde bilinemezcilik olarak çevrilmiştir. Felsefi bir inanç olarak ise agnostizm, Tanrı'nın varlığının bilinemeyeceğini ve kanıtlanamayacağını savunan anlayıştır. Agnostiklerin en temel özelliği şüpheci olmalarıdır. Onlar bütün dinlere ve inançlara şüpheyle yaklaşırlar. Tanrı'nın var olup olmadığını bilmenin mümkün olmayacağını savunurlar. Onlara göre Tanrı'nın var olup olmadığını bilmek insanın gücünü aşan bir durumdur. Dinimize göre imanda şüphe olmaması gerekir. Şüphe ve tereddüde dayalı iman geçerli değildir. Kur'an'da da açıklandığı üzere Allah'ın varlığı açık ve kesindir. Bu konuda en ufak bir şüphe dahi yoktur. Yüce kitabımızda bu konuda çevremizden, varlıklardan, gök cisimlerinden, doğa olaylarından, evrendeki düzenden birçok örnek verir. Uçsuz bucaksız kainat, kainattaki milyonlarca varlık, evrendeki mükemmel düzen ve benzeri unsurlar Allah'ın var olduğunu açık ve kesin bir biçimde ortaya koyar. Akıllı bir varlık olan insan evreni, varlıkları ve olayları gözlemlediğinde kainatı yaratan ve idare eden yüce bir Tanrı'nın yani Allah'ın varlığını bilir. Ki biz zaten itikadımıza göre Allah'ı aklımızla bulmak zorundayız. Yani bir insan kendisine ilahi varlıkla ilgili, yani Tanrı'yla ilgili herhangi bir bilgi dahi gelmemiş olsa o kişi aklıyla Allah'ı bulmakla yükümlüdür, bulabilir, bu yetiye sahiptir. Ateizm, Tanrı tanımazlık olarak Türkçemize çevrilmiştir. Evreni ve varlıkları yaratan bir Tanrı'nın olmadığını savunur. Bu yönüyle ateizm Tanrı'nın mahiyetini ve özelliklerini tartışmaya açan diğer felsefi inanç biçimlerinden farklılık gösterir. Ateizmi benimseyen kişilere ateist denir. Ateizm, Tanrı ve dini inancına karşı çıkarken bunların yerine başka bir şey, alternatif bir değerler silsilesi ya da inanç önermez. Bu düşüncede sadece tepkisel bir karşı çıkış söz konusudur. Bu yönüyle de ateizm insan ruhunu tatmin etmekten uzak bir anlayıştır. Akıllı, düşünen, merak eden bir varlık olan insanın merak ettiği, cevabını aradığı soruların hiçbirini tatmin edici cevap veremez. Esasen ateizm insan fıtratına aykırı bir anlayıştır zaten. Çünkü Allah inancı olmaksızın evreni, varlıkları, hayatı, ölümü, insanı anlamlandırmak mümkün olmaz. Bu sebeple tarih boyunca ve günümüzde hak dinden sapmalar olmuşsa da dinsiz toplumlar olmamıştır. Bu yönüyle ateizm sadece İslam'la değil, inanç sistemiyle çelişir. Nihilizm en kısa tanımıyla hiççilik demektir ve inkarcılık temeline dayanır. Felsefi bir inanç olarak ise nihilizm her şeyin anlamsız ve değersiz olduğunu ifade eden akımdır. Nihilistler hiçbir gerçeği kabul etmezler. Onlara göre her türlü bilgi değersizdir. Çünkü hayatta hiçbir gerçek ve nesnel doğru olamaz. Nihilistler metafizik ve ahlaki tüm değerleri yok sayarlar.
Tanrı'nın varlığını reddederler, insanın iradesinin özgür olmadığını savunurlar. Nihilist bakış açısı İslam'la uyuşmaz. Çünkü İslamiyet'e göre evren ve insan amaçsız yaratılmamıştır. Aksine her şey bir amaca yönelik olarak ve bir hikmete binaen yaratılmıştır. Uçsuz bucaksız evren, milyonlarca yıldız ve gezegen, kainattaki kusursuz işleyiş Allah tarafından hak ve hikmete uygun olarak yaratılmıştır. İslam anlayışına göre insan eşrefi mahlukattır, yani yaratılmışların en şereflisidir. O amaçsız yaratılmamıştır. İnsanın yaratılış amacı Rabbini tanımak, ona kulluk etmek, yeryüzünü ıslah ve imar etmek, iyiliği ve hakkı yeryüzünde hakim kılmak için çalışmaktır. Bunlar insanın hayatına anlam ve değer katan şeylerdir. İnsan da hayatta, varlıklarda değerli ve anlamlıdır. Asla nihilizmde olduğu gibi hiçbir şey değersiz değildir. Bu sebeple nihilizmle İslam ve diğer felsefi akımlar çelişir.